Çeviz Budak Podyum'da. Geldin. Hoş bulduk. Nereye gidiyorsun? Benim bir erkek arkadaşım varmış. Hayal. Hayal. Evet. Hayaller, erkek arkadaş varmış. Gerçeklerde öyle bir şey yok. E, i̇lk buluşmamız tamam. beni evden olacak. Biraz heyecanlıyım. E, öyle saatleri. Nereye gideceğinizi biliyor musun? Nereye gideceğimizi de bilmiyorum. bilmiyorum. Sürpriz. Sürpriz. O yüzden böyle hani full hazırlandım. Hani kendi tarzımı da göstermeye çalıştım. Beğeniyoruz da galiba. Olsun da evet, istiyoruz. Evet biraz da beğeniyoruz. İnşallah olur diyoruz. Hadi bakalım. Hayırlısı. Berna. Gömleğini çok beğendim. Gömlekle eteğin uyumunu da çok beğendim. Ee, çizmelerle ilgili bir sıkıntım var. Normalde e, cam topuk diye düşünüyorum. Cam evet. topuk ben çok severim. Ama bu model çizme için birazcık old school buldum açıkçası. Duyamadım. Ee, eski moda buldum birazcık ha. topuğu kıyafetinin geneli için. Anladım. Daha modern bir topuk daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Benim algımdaki modernden Aha. bahsediyorum. Evet. <laughs> ee, bir de ben suet değil mi çizmeler? Suet. Suet çizme kullandığında suet çanta kullanmanı tercih ederdim. Ama genel ben sakın sevmiyorum o yüzden. Genel olarak ben eğer seni evden alsaydım o iş olmuştu. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Sevil. <laughs> Akşam mı öğlen Öğle yemeğine mi çıkıyoruz erkek arkadaşlar? Öyle saatlerinde ne devam. gelip olacak Değil ne mi? yapacağını Değil bilmiyoruz evet. Aynen. Yani gözlük diyeceksin çünkü o yüzden öğlen diye. <laughs> e, kolyeni çok fazla buldum çok böyle dolu dolu Kalabalık daha mı? ince kibar bir şey olabilirmiş gömleğinin rengini beğendim güzel eteğin de güzel çizme çorap çizmelerine başka bir ayakkabı olabilir ya da başka modern bir çizme olabilir diye düşündüm. Ee, kürkün iyi. Güzel görünüyorsun. Yani. Gerçek mi? Değil. Değil tabii ki. Değil, peliş. Evet. Pelin. Çizmene bayıldım ben bu arada. Berna'nın aksine. Tam benim tarzım. Ee, ve elbiseye de çok uymuş. Sadece biraz yoğun geldi. O kürkle kolyeler yoğun geldi gözüme ama genel olarak çok güzel. Hani beğen kendimi beğendirmeye çalışıyorum şimdi hani. Zaten, zaten çok şıksın. Hep çok şıksın. Çok beğeniyorum tarzını. Gözlükler böyle Çıkartayım. kedi gözlükler. Bakışlar kedi bakışlar. Yani sadece biraz yoğun gel. Belki süet çanta ben de tercih ederdim. Ama çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Hazır mısın? Hazırım geçebilirsin.